Evet merhaba arkadaşlar, Mert Oyunda'nın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız arkadaşlar. Bu bölümde Minecraft PE oynayacağız arkadaşlar. USB şeyinde açtığım için özür dilerim. Minecraft PE 11.0 oynayacağız. Açalım hemen oyunumuzu. Şimdi başlayalım oynamaya arkadaşlar. Allah, yanlış map'e girdik, özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Yanlış map'e girdiğimiz için çok fena özür diliyorum sizlerden. Play'e tıkladık arkadaşlar. İşte arkadaşlar söyleyeyim, bu ilk videomuz. Map'e gireceğiz. GTA San Andreas map'i yükledim yeni sizler için. Yeni sizler için GTA San Andreas map'i yükledim arkadaşlar. Başka ne desem arkadaşlar, mesela güzel şey olacak arkadaşlar. Güzel şeyler olacak. Allah, düştük. Map güzel. Arkadaşlar, map güzel. Süper bir map arkadaşlar. Güzel map diyorum. Başka mesela ne desem arkadaşlar, süper bir map işte. Dediğim gibi ben bu map'i çok önceden, daha önceden oynamıştım. Güzel map harbiden. Evde ne varmış? Abi bu ne? Yaratıcılık mı yoksa zorluk mu? Ne ki bu? Ha, yaratıcılıkmış. Neyse. Bir evin içine girelim bakalım arkadaşlar. O yatakta varmış. Yatakta. Oo. Arkadaşlar tatile gideceğim 2 hafta sonra. Ah, birkaç gün falan. Birkaç gün diyorum. 4, 5, 6 gün video gelemeyecek arkadaşlar. Ben sizlere söylüyorum bunu şimdiden. Şuraya bir creeper yapalım. Gel creeperlar. Gel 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 bebişim. Ananı satayım. Boku yedik. Neyse arkadaşlar. Gidek bakak gidek. O yola bak. Şuralara bir tuvalet yapayım. Kıskançlık, sırf kıskançlık. Bir de yeşil yapacağım. İnat, inat. Ben nereye yaptım lan?
Oğlum ben nereye yapıyorum lan bunu? Oha lan havaya geliyor anasını satayım. Nasıl bir map'e geldim kardeş? Oha lan nasıl bir map'teyim ben? Mesela buranın içine tuvalet sıçın abi, sıçın, istediğiniz kadar sıçın. Tuvalet arkadaşlar. Ya da olsa tuvalet güzel bir şeydir kardeşlerim. Alevli alevli yapak bir de. Daha da iyi kardeşlerim. Alev alev. Oh, wow, wow, wow. Arkadaşlar her yeri yak. Abi bunlar neden havada oluyor ya? Ananı satayım, ne oluyor? Özgürlük heykel kulesi. Aman ne büyük bir şey, çok korktum, altıma sıçacağım. Neyse arkadaşlar. Devam edelim biz oyunumuza. Keşke bak ananı satayım. O ne lan? İskeletlerden değil mi o? Zombiymiş. Koçum benim. Seni yiyeceğim ben zaten. Salak. Dursun. Ya. Öylesine yatak koyacağım kardeşlerim. Arkadaşlar söyleyeyim. Bir de bilgisayardan belki bir 4-5 hafta video gelmeyebilir. Telefondan gelebilir. Çünkü bilgisayardan uzun sürüyor. Yani mesela bilgisayardan video atmak çok uzun sürüyor. Bunun kadar uzun değil. Sine yatakların üstünden kayalım. Gidelim, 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 gidelim. Oha ne oldu lan oraya? Çüş. Oha. Oha arkadaşlar ne oldu lan oraya? Ne oldu lan? Ne oldu? Oğlum bak. Oğlum bak. Oğlum. Arkadaşlar 2 dakikanızı isteyeceğim şuradan. Bir benim şeyimi arayayım. Ben sizi de çok seviyorum. Kardeşlerim sizi de çok seviyorum. Neyse arkadaşlar bakak bakak bakak. Oo, bura nere? Ne yaptık lan biz, ne oluyor? Oha oh oh. Arkadaşlar bilgisayardan sesim gelmeyecek. Çünkü benim mikrofonum yok bilgisayarda. Şu anda ben burada telefonumun şeyini, kamerasının sesini kullanıyorum arkadaşlar. Onun için bilgisayarda gelmeyecek arkadaşlarım benim. Oh, neredesin lan?
Yatak yaptık her yere. Dur şuraya bir şey yapak. Şuraya bütün yumurtalar ne varsa yapacağım. Oha! Ne yumurtaları lan bunlar? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Şuraya da yapak. Çabuk la. Neyse kardeş. Oha! Abi sizin amacınız ne ya? Oha o ne lan? Dur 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 dur. Şu köprü gibi bir şey var şurada, GTA San Andreas'a özel yapmışlar galiba. Bu ne lan? Ananı satayım. Oha. Aziz Allah arkadaşlar, ezan okunuyor. Akşam çekiyorum videoyu. Akşam videosu. Oş mi? Oha. Şuş. Evet. İntihar edeceğim. Yetti lan yetti. Ölüyorum gündüz gece. Neyse. Neyse. Neyse, hiçbir şey demek istemiyorum. Ne oldu lan? Şuradan. Korkutmayın. Neredesiniz kardeşlerim? Oo, ya Allah, bismillah, ya Allah. Adam iskeletleri yanıt olarak. Arkadaşlar. <laughs> Spam koyacağım. Kaçsana spam. Hadi lan, hadi gel, yakalayacağım seni. Allah'ım sana iskeletsin.
Abi nasıl bir ara geldik lan? Oh arkadaşlar, videoyu 2 dakika sonra falan bitireceğim. Özür dilerim bunun için. Öncelikle özür dilerim arkadaşlar. Yani bitirmek zorundayım. Şuraya bir yatak atak da yatak sabah olsun. Oğlum senin ne zarun var lan? Ne oluyor lan? Ha nihayet. Şuraya bir yatak atak. Yat. Akşam oldu lan, ne yatmamız? Lan! Başka map'e gireceğim. Kasıyor. Arkadaşlar bence ben bir başka map'e girmeyeyim. Evet arkadaşlar, bir Mert Oyunda bölümünün daha sonuna geldik. Bir dahaki Minecraft PE 11.0 sürümünde ve bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar.